Selamun aleyküm beyler. Yeni videoya hoş geldiniz. Yeni video. Bugün bugün aslında <clears throat> pazar akşamı. Çünkü antrenman yaptığım videodan önceki zaman, yani antrenman yaptığım gün video çekmeye çok fazla zamanım olmadı. İş güç derken çalıştık. Bu videoyu aslında videodan, yani antrenmandan sonra çekiyorum. Ve şu anda saat dokuz. Yani şöyle bir öğünüm var. iki yüz gram pirinç, iki yüz gram tavuk, otuz gram da fıstık ezmesi. Son öğün değil. Son öğün değil. Um, bundan sonra sırf proteinli öğünlerimiz de var. Fakat nedir? Artık kilo vermeye başladık. O döneme geldik. Ve yani aslında açlığın başladığı, vücudun kendini toparladığı, o bulk'ın verdiği yorgunluğu attığı döneme girdik ve yani inşallah birazcık daha enerjik olurum ya artık. Yeter, yeter. Ölü gibi geziyordum. <laughs> Nefes nefese kalıyorum falan böyle. Çok kötü bir şey. Bu da aslında bulk'ı yeterince zaman artık yaptığım gösterir. Ee, evet, amacımız nedir? Amacımız aslında kas kütlesini olduğu seviyede tutarak yağ yakmak. Yani um, proteini gene aynı seviyede tutacağız. Proteinlerde hiçbir değişiklik yok. Yağlar da önemli. Vücudun metabolizması çalışması için yağ makrosu da önemli. Fakat karbonhidrattan düşeceğiz. dokuz, kaç gram diyordum ya? sekiz yüz mü? sekiz yüz gram civarında bir karbonhidrat yiyordum ben sanırım. Bulk'tayken. dokuz yüzlere bulduğu oluyordu işte çartla çurtla. Artık düştük beş yüze. Yani dört yüz gram pirincim var hala. Ben yemek olarak yem, yani yediğim yemekleri yüksek tutmayı seviyorum. Yani çiğneyip yediğimiz pirinç unu falan filan, onları direkt kısıyorum. Yani ilk kıstığım şeyler pirinç unu, işte şeker meker oluyor. Şekerli yemekler. İşte mısır gevreğidir falan filan, onlar gitti. Pirinç unundan yüz gram bıraktım. Gene yüz gram pirinç unum ve dört yüz gram da Pirincim var. Baldo pirincim. Günlük. Ve bu rakamlarla aslında kilo veriyorum. Ya da kilo verdim. Tabii bunun birazcık da şeyle alakası var. Ee, günlük olarak yediğimiz yemekler hemen sindirilmiyor. Vücuttan hemen e, absorbe edilmiyor. Bundan da işte tartıldığımızda aslında midemizin dolu olduğu için kilomuz fazla çıkabiliyor. Mesela şu an yüz bir yüz iki kilolar civarında takılıyorum. yüz iki nokta beştim sanırsam videoyu çektiğim gün. Şu anda yüz iki, yüz bir nokta sekiz falan. Böyle böyle kilo vereceğiz. Ve gün, daha doğrusu hafta geçtikçe karbonhidratı düşüreceğiz. Geçen bulk sanırsam iki yüz grama kadar düşmüştüm. iki yüz gram aslında bayağı düşük bir rakam bana göre. Acıktığım bir rakam. Yok, hatta yüz otuz grama kadar düşmüştüm. yüz otuz gram yiyordum. Sıfıra düşmedim yani. Sıfıra düşmek biraz saçmalık gibi geliyor bana. Çünkü vücut gene bir enerji kaynağına ihtiyacı var. Bir şeyler yakması lazım. Ee, evet. beş yüz gram pirinç dedik. Yağ yakacağız. Hmm, hmm, hmm. Bakacağız. Kilo düştükçe karbonhidratı sabit tutarız. Düşmediğini görürsek bir dahaki hafta mesela kilo düşmezse o zaman karbonhidratı dört yüze, üç yüze, iki yüze diye diye azaltacağız. Amacım Ramazan'dan önce üç yüz grama falan düşersek güzel olur. <laughs> Çünkü Ramazan'da zaten karbonhidrat yemek biraz zor oluyor. Ya sabah, sabah zaten insanın canı almıyor. Anca işte iftardan sonra. Evet, o zaman anlatacağım başka bir şey kalmadı. Ben antrenman gitmeyeceğim. Fakat size antrenmanla bol şans diliyorum. Bol eğlenceler. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Bakayım. Şöyle spor salonuna geldik. Sesim alıyor mu acaba? İnşallah. Spor salonuna geldik fakat bu videonun başlangıcını daha çekemedim. Çünkü pek bir zamanım yoktu gündüz. Yani bugün şimdiye kaldı. Ee, nasıl yaparız, nasıl yapmayız bilmiyorum pek. Ee, büyük ihtimalle ya akşam ya da artık Ah, yarın çekeceğiz. Ya yarın sabah ya da bugün akşam çekmeyi çalışacağım. Şöyle bana ver mikrofonumu. Takayım şuraya. Böyle böyle durumlar. Neyse, siz büyük ihtimal dinlemişsinizdir zaten başı. Ne oldu ne etti. Biz şöyle antrenmanımıza başlayacağız inşallah. Bakalım elli iki kilo. Şöyle ondan sonra eee, ne söyleyelim? Kilolar düşebilir. Kilolar düşebilir. Haliyle kilo veriyoruz. Vücut kilosu gidiyor. Fakat karbonhidrat depoları da boşalıyor. Yani e, kilo, yani ağırlık, kullandığımız ağırlıklar düşebilir. Bunlar çok normal şeyler. Sonuçta gücümüz azalacak. Maalesef. Tabii burada amaç maksimum gücü koruyarak yağları yakmak. Hemen şöyle ben bir tur ısınayım. Ondan sonra working set'te görüşelim. Niye buraya getirmişler? <laughs> Böyle az içeri gittim şey straps'ları almak için. Baktım bu aletler var burada. Allah Allah. Neyse. Ee, hemen şöyle yüz yedi kilo taktık gene. Defter yok. Defter yok. Defteri bıraktık. Defteri anca işte. Hatta şu mikrofonu da şöyle alayım. Defteri ee, kilo verirken açıkçası gerek duymuyorum. Çünkü sonuçta kilolar artmayacak. Bir hedef yok. Yani hedef aslında e, yapabildiğinin en fazlasını bir şekilde çıkartmak. Aşağı yukarı kilolarda, tekrarlarda kafamda zaten. Her gün antrenman yaptığımız için. O yüzden pek deftere düşerken, yani kiloyu düşürürken pek de ihtiyaç duymuyorum. Ee, şimdi ben şöyle bir şarkı marka açayım. Bir gaza geleyim ufaktan. Ondan sonra working set. Evet, şöyle hazır gibiyiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Of. Dur abi. Abo. <laughs> Çok güzel hissiyat. Ah. Vallahi nedendir bilmiyorum ama büyük ihtimalle tahminimce az yediğim için hızlı sindiriyor vücut. Hızlı sindirdiğim için de antrenmana sindirecek bir şey kalmıyor. Bu sefer de mide sindir, şey, vücut sindirimle uğraşmadığı için <laughs> pump kaslara gidiyor. Şu son bir haftadır aşırı iyi pumplanıyorum yani çok çok iyi pumplanıyorum. <laughs> Bulk'tan daha iyi pumplanıyorum. Uf, çok iyi. Artık ee, ne on tekrar attık. Yani aslında koruduk. Ee, yüz yedi kiloyla on tekrarlı zaten her üç sette. Biz de bunu korumaya çalışacağız bakalım. X ben ilk set daha atayım. Ondan sonra low row'da görüşelim. Pek de fena geçmedi. Ee, yani birazcık şey oldu. Nasıl diyeyim? Ee, kilo düşmedi. Geri yüz yedi kilo yaptık ama bir tık form bozuldu. Ondan sonra yani form bozuldu dediğim son setin son tekrarlarında biraz evet form bozuldu. Ee, bir tekrarda düştük maalesef. Fakat bir toparladı. Bir kan dolaşımı falan filan derken gene bir enerji yerine geldi. Biraz ölü gibiydim başta. Biraz ölü gibiydim. Ben hafiften şöyle bir dinleneyim. Nefes nefese kaldım. O gitsin. Ondan sonra sette görüşelim. yüz yirmi yedi kilo. Evet. Allah. Oh. Oh, evet. Evet. Hafiften bir kendime geldim. Setten çıktık. Ee, şimdi yüz yirmi yedi kilo ile yaptık gene on tekrar. Aynı. Gerçi on bir tekrar yapmıştım galiba. Baktı. Bir tekrar gitti. Fakat Hafiften bir bel ağrısı mı var, onu çözmeye çalışıyorum. Yani evet, alt taraf, o belin alt tarafı biraz bir ağrıyor gibi, ağrıdı gibi. Bu da pek iyi değil. Ee, sakatlanmaya yol açabilir. Yani büyük ihtimalle artık vücut e, az yediğimiz için bu kiloyu kaldırma diyor. Şu an şeyi düşünüyorum. <laughs> Bir tur daha denesem mi? Yoksa hiç riske atmadan direkt biraz düşürsek mi kiloyu? Bence burada egoyu yenip de mantıklı olan neyse onu yapacağız. Hafiften bir kiloyu düşürelim. Şöyle bir yüz yirmi kiloyla <clears throat> devam edeceğiz. Ben yüz yirmi kiloyla iki set daha atayım. Ondan sonra makinede görüşelim. Hadi. Ah. Güzel geçiyor. Güzel geçiyor. Bel ağrısı gelmedi. Çok şükür, demek ki doğru hamle yaptık. O kiloyu indirerek muhtemelen, tahminimce, ne kadar doğru bilmiyorum ama e, kiloyu yüksek tutsaydım büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle belim ağrıyacaktı. Sıkıntılar çekecektik. Doğru hamle, doğru hamle. İndirdik kiloyu. Şimdi makineye geldik. üç set aynı şekilde yapacağız. Ee, doksan yedi kiloyla deneyeceğim. Gerçi burada şey var, e, göğüslük var. Yani çok da bele yüklenmeyeceğiz. O yüzden belki bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Oh, ben şöyle hafiften ayarlanayım. Ondan sonra sette görüşürüz. Arayayım. O on tekrar. Güzel bir on tekrar. Hissiyat güzel. Doğru tahmin. Göğüslük sayesinde ağrı mağrı da yok. Evet. Kaldı iki set. Ondan sonra ondan sonra bakalım, kablo boş. Sonra kabloya geçeceğiz. Şanslıyım. Geldiğimde doluydu ama salon boşaldı. Salon boşaldı. Her şey istediğimiz gibi. Hadi bakalım. Gayet güzel bir üç tekrardı. üç tekrar ne ya? Gayet güzel bir üç setti. Ee, on, aynen on tekrar yaptık galiba. Evet, her sette on tekrar çıktı. Şimdi ee, Lat pull down'a geldik. Fakat kaç kilo kullandığımı hatırlayamadım. Buna beş kilo mu takıyorduk ekstrada, on kilo mu takıyorduk? Taktım bakalım, on kilo taktım. Artık olmazsa birkaç tekrar az yaparız ya, sıkıntı yok. Normalde on tekrar falan atıyordum. Çıksın altı tekrar, sekiz tekrar. Bir şey olmaz. Şöyle hemen. Bismillahirrahmanirrahim. altı. Evet. dokuz mu çıktı? sekiz mi çıktı? dokuz mu çıktı? Uh. Bu değişik oldu. <laughs> Ama ağrı yerinde. Ağrı yerinde. Uf, galiba beş tekrar, şey, beş kilo koyuyorduk. Çünkü hafiften öne doğru kaydım. Neyse, bir şey olmaz. Ee, ne diyeyim? Diyecek bir şeyim yok. Bir tek bir setimiz daha var. Konuşamıyorum ya. Ondan sonra arka omuzda konuşayım. Hadi bakalım. Videonun son egzersizine geldik. Hemen şunu altıya alalım. Burada en düşüğü. Arka kol çalışacağız. Hemen şöyle elli yedi kiloyla. yedi. Tabi artık ne yaparım pek bilmiyorum. Ee, on iki tekrardaydık. elli yedi kilodaydık. Bakalım. Hayırlısı. Açıkçası birazcık da şeydeyiz. Retar. Retar mı denir? Ne de Türkçesi? Geç kaldık. Bir yedi dakika. Gerçi video çekim falan muhabbet sohbet derken normaldir. Normaldir. Kardiyo aksamasın da. Aa, şöyle yapalım. Bismillah. Şöyle hafif yamuk. Oh. Geç geç. Ah, çocuk da korktu. Kamerayı görünce. <laughs> Ulan ya. Hafiften dönelim.
Of. Evet. Ah, gene on iki, on iki tane çıktı. Fakat yok, fakat yok. Hissiyat da güzel. Önce bir hissiyat pek gelmedi gibiydi ama yok. Ah, o zaman beyler. Başlangıcı daha yapmadım ama kapanış yapalım. Ne diyelim bu bölüme? Kilo vermecenin, kattın, e, yağ yakmanın, artık nasıl adlandırmak istiyorsanız ilk. Gidiyor mu? Görüşürüz. İlk bölümün sonuna geldik. Lan ne diyordum ya? <laughs> İlk bölümün sonuna geldik. Ee, başlıkta da büyük ihtimalle şeyde de dediğim gibi bir kilo kaybı var şimdiden. Tam olarak kalorileri daha bilmiyorum. Fakat hafiften bir deneme yanılma. İyi bir yoldayız gibi. Bir yarım kilo, bir kilo verdik. Kaç kiloydum? yüz iki nokta küsür kiloydum. yüz iki nokta sekiz mi? yüz iki nokta yedi'ydik galiba. Bu ilk video olsun. O zaman beğendiyseniz bir like, destek için bir abone. Ve o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi bakalım.